Çok ilginç bir olayı anlatmak istiyoruz. Adınızı rica edeyim.
Mehmet Tığlı. Mehmet Tığlı. Mehmet Tığlı.
Sizin adınız?
Mehmet Tığlı.
Mehmet Tığlı.
Mustafa Tığlı. Mustafa Tığlı.
Sizin adınız amca?
Mustafa Tığlı efendim.
Senin kardeşin?
Mustafa Tığlı.
Senin?
Mustafa Tığlı. Mustafa Tığlı.
Galiba köyün en küçük Mustafa Tığlı'sı bu kardeşimiz oluyor. Sevgili seyirciler, izlediğiniz gibi Yukarı Sökü köyünün Tarakçılar Mahallesi'nde yaşayanların büyük çoğunluğunun adı ya Mehmet Tığlı ya da Mustafa Tığlı. Kaç tane Mehmet Tığlı var köyde?
on sekiz veya on dokuz tane Mehmet Tığlı var.
Mustafa Tığlı'ların sayısı kaç?
Onlar da on sekiz tane.
Nasıl ayırt ediyorsunuz Mustafa'larla Mehmetleri?
Lakaplarıyla ay- ayırt ediyoruz.
Sanıyorum siz bu benzerlikler arasında bir hayli bir güç bir görev yerine getirmeye çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, birkaç tane Mustafa Tığlı olduğundan ayırt edemiyoruz köye geldiğimiz zaman. Mesela bir tane Mustafa Tığlı çağırdığımız zaman mektubum var dediğimizde e, hangi Mustafa Tığlı diyerekten şeyde kalıyor, tereddütte kalıyorlar. Bu yönden gönderincisi veya nereden geldi o yönden daha çok buluyoruz.
Aksi bir Mustafa Tığlı'ya böyle bir tebligat geldiğinde ne yapıyorsunuz?
Aksi bir Mustafa Tığlı'ya geldiğinde daha çok yumuşağını buluyoruz, onu tebliğ yapıyoruz.
Ona yapıyorsunuz tebliği, ondan rica ediyorsunuz.
Evet, ondan rica ediyoruz, öbürküne vermesin diye rica ediyoruz.
Veriyorlar mı?
Evet.
Şimdi kimi arıyorsunuz?
Şimdi ben Mustafa Tığlı'yı arıyorum. Bilal Tığlı'dan geliyor mektubu.
İnşallah kolay bulursunuz bunu.
İnşallah.
Size